Karahisar Çukur Köyü'ndeyiz. Burada Tayyar arkadaşın zeytin bahçesine geldik. Aşağı yukarı üç yıldır kendisiyle tanışıyoruz. Burada yaptığımız çalışmaları, beslemeleri konuşacağız, anlatacağız. Şimdi burası bakın hemen hemen şöyle genel zeytinleri de gösterelim. Tayyar, selamünaleyküm.
Aleykümselam Zahir abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Biz abi elhamdülillah çok şükür. Nasılsın abi?
Allah iyilikler versin. Öncelikle e, bu dağlık arazide yaptığın zeytinlikten dolayı seni tebrik ediyorum. E, emeklerinden dolayı da Allah razı olsun kardeşim.
Rica ederim. Sizden de abi, Allah razı olsun. Önce sizin tabii Rabbimin, sonra sizin sayenizde bu hale geldik çok şükür.
Eyvallah. Şimdi e, ilk bizle tanışmamıza vesile olan ağaçlardaki sorun neydi?
Sorun şuydu, e, e, verimler azdı ve gövdede yosunlar vardı.
Evet. Ha, gövdede yosun vardı.
Yosunlar, evet, aşırı derecede yosunlamamız vardı.
Evet.
Ağacın zaten verimi de düşüktü.
Dallar kurumaya başlıyor.
Dallar kurumaya başlıyordu.
Evet.
Sonra zaten sizinle tanıştık. Ee, sağ olun, Allah razı olsun.
Yosun tarı aldınız.
Yosun tarı aldım. Yosunla uygula, yosun tarla uygulama yaptım gövdeler ve bütün her tarafı gövdeler her şekilde yıkayarak ve zaten şu anda gördüğünüz gibi gövdeler zaten normal zeytin ağacının olması gereken rengine geldi.
Evet. Eyvallah. Mesela burada bir de üreticilere şunu göstereyim. Bakın arkadaşlar, şimdi burada işçiliği çok güzel yapmış. Kaçıntı olan yerlere bakalım. Bakın halen belirtisini görüyorsunuz. Bakın kök alt tarafta yosunu görüyoruz. Ve yosunun olduğu yerde de dal kurumalarını da görüyorsunuz. Yani şurada işçiliği doğru yapılan yerde bakın gövde tertemiz ama ürünün değmediği yerdeki yosunlaşma halen devam ediyor. Bunu da zaten kendisine gösterdik. Kendisi de bu konuda e, aksaklıkları gördün.
Evet. Evet, gördü.
Yani işçiliği doğru yapacaksınız.
Aynen. Bunu
E, aşağı yukarı haftada bir geliyorsun buraya.
evet Zahir abi.
Yani bir haftada neticesini alıp görüyorsunuz.
Alıyor zaten. Bir haftada çözüme ulaşmış oluyor zaten şu an yani.
Eyvallah. E, bir de e, hasatla ilgili, meyveyle ilgili durum neydi? Şimdi ne?
Yani daha önce verim alamıyordum yani böyle ancak yiyeceğim yani burada yüz on tane ağacım var. yüz on tane ağaçtan ancak yiyeceğim kadar çıkabiliyor diyebilirim yani yağ zaten söylemiyoruz.
Evet. <laughs>
Ama e, çok şu üç yıldan beri yiyecek zeytinimiz ve yiyecek yağımız ve ayrıyeten de tabii ki ticari, ticari kazanç elde ediyoruz yani çok şükür.
Ticari olarak da kazanç elde ediyorsun. Eyvallah. Buraya Ben size kök bölgelerine bakın böyle yalak yaptırdım ben. Burası yamaç olduğu için. Burada tabana e, gübre olarak size fosfor uygulattık.
Evet.
Beraberinde
Golden S ve saf yosun uyguladık abi.
saf yosun.
Yosun.
Bunun dışında köke
Başka herhangi bir şeyimiz yok zaten.
hiçbir şey uygulamadınız.
O da yılda zaten yılda iki defa söylüyorsun zaten abi.
Evet.
Ona göre zaten şey yapıyoruz. Ee, susuz oldu.
Burası susuz olduğu için yağmur sularının önüne gelecek şekilde uygulama yaptırıyoruz.
Evet. Ya, aynen öyle. Zaten yap, yapra- yapraktan da asfagold uyguluyoruz zaten uyguluyoruz.
Yapraktan da evet o hastalıklarla ilgili.
Hastalıklarla ilgili. Zaten onu ayda bir geçmiyorum zaten. Çünkü e, zaten ağaçlardan zaten belli zaten.
Evet.
Herhangi bir hastalığımız yok çok şükür. Daha önceden zaten hastalık <laughs> sürekli bir hastalıkla mücadele etmek zorunda kalıyorduk.
Bol bol ilaç atıyordun ama
Aynen sonuç şeydi. Zaten o pamuklu bit falan zaten başımızın belasıydı ama Asfagold'la herhangi bir sıkıntımız kalmadı çok şükür. Hani pamuklu bit ve çözüm.
yani biz bu Asfagold uygulattığımızda ne bir mantar ilacı ne bir haşere ilacı kullanmıyoruz.
Ne, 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 kullanmadık. Kullanmıyoruz aynen.
Bir de çiçekleri tutturmak için e, ne uyguluyorsun?
Mikro e, AgroLife uyguluyorum.
E, şey AgroLife. AgroLife'ı uyguladınız.
A- aynen.
Onun dışında da zaten arada bir size kombi beraber uygulatıyoruz.
Evet.
Yani mikro elementleri.
Mikro mikro elementle beraber uyguladık zaten.
Evet. Burada da şu an böyle baktığımızda ağaçlarda Allah'ım esirgesin. Zeytinler çok güzel. Bakın.
Maşallah evet.
Evet. Şu anda çok şükür elhamdülillah. Ee, bunları böyle gördüğümüz zaman inan Tayyar e, senin kadar ben de mutlu oluyorum.
Abi bu mutluluk sizin sayenizde. <laughs>
<laughs> Rabbimin sayesinde e, tabii sonra ürünleri doğru zamanda ve doğru bir şekilde uygulama.
Evet elhamdülillah. Evet.
Sen de bu konuda hassassın.
Evet abi. Zaten sürekli iletişim halindeyiz zaten abi.
E, eyvallah.
Sürekli fotoğraf atıyoruz.
Eyvallah. Yani buraya bakın hemen hemen kaç yıldır beraber çalışıyor. İlk defa geldik.
Evet. Çok.
Çünkü her hafta buraya geldiğinde bahçeyi bana telefonla, videoyla gösteriyorsun.
Evet. Evet abi.
Ve geldik bugün de kısmet e, geldik.
Yerinde inceleme. <laughs>
İncelememizi yaptık ve çok da güzel gördük. Allah'ım sizi e, güzel bir hasat, bereketli bir hayırlı hasat nasip etsin inşallah.
Amin. Amin. Teşekkür ederim abi. Ben teşekkür rica ederim.
Eyvallah.